Kahve faslı, hem sohbet. Tabii bizim bir araya gelmemiz dolayısıyla birbirimizin hali hatırından çok sayfamızın hali hatırı oluyor. Yardımların hali hatırı oluyor. Burada şimdi mevzu açıldı. Öyle bir laf oldu, sohbet ediyorduk. İşte abime söyleyeyim. Bizi evlere çağırdıklarında bizim bayanlarla gitmemiz şart. Bayanların o aileyi analiz etmesi, bizim analiz etmemiz şart. Çünkü bir insanın emek ettiği bir koli de olsa, erzak kolisi bir tane de olsa ki biz bir gecede 20-30 koliyi dağıttık, 50 koliyi dağıttık yeri geldi bir gecede yani. O hem de tam böyle koronanın patladığında herkes eve girdiğinde bir sokakta kaldık. Çalışamayana, işi kapananlar oldu falan, bunlara sürekli erzak götürdük. Al dedik, sen bu erzakla bir ay daha idare edersin. Al sen bunu bir ay daha. Bayanlar gruptan, kimisi yanımızda, kimisi gruptan hummalı bir çalışma. Şimdi bu kadar emek, bu bayanların emekleri, bunların hepsi ahireti düşündüğü için sevap olsun diye, yani sevap, bu işin sevabı olsun diye gerek sayfadan yöneticilikle gerekse yanımızda bu işe, bu taşın altına elini koymuşlar bunlar. Bu yevmiye verim desen bizi para kurtarmaz. Bu işi parayla yapamam, bize bu kadar para veremezsin yani. Bize bir fabrikatör olacak ki bizim yevmiyemizi, aylığımızı verecek bu kadar insanın. Yetmez. Burada ne var? Aç kalan bir insan var mı? Sıkıntıda bir insan var mı? Yani bunu böyle gerek gruptan yazarak gerekse istişare edip kendi evine giderek. Ha, evine gittiğimiz insanlar, biz eğer o insanların gerçekten dipte olduğunu görmezsek sana geleceğiz, sıra geldiğinde geleceğiz deyip çıkıyor. Öyle yapmamız şart. Çünkü bazen de yanlış anlıyorlar herhalde. Bunların elinde işte ambarda veya bunların bir deposunda böyle yığınla erzaklar var. Bir telefon açalım da bize de gelsin gibi bir anlayış da oluyor bazılarında. Öyle bir şey yok. Bu tamamen bizimki dökme suyla değirmen döner mi diyorlar ya. Dönüyor ya. Dönüyormuş meğerse yani. Biz bunu burada gördük. Sayfadan attığımıza o diyor ben erzağını vereyim. O diyor çinkosuna çadırını ben alayım. Öteki diyor faturasını ben yatırayım. Koltuğunu ben vereyim. O da günlük günlük alıp veriyor zaten. Öyle biz depoya koyduğumuz çok ufak tefek şeyler var. Hemen sıcağı sıcağına televizyonu yok, televizyonu bulduk. Hemen götürüp verdik. Onun buzdolabı yok. Bunun çamaşır makinesi yok. Oradan birisi veriyor. Bizde bir şey yok. Biz sadece aracılık ediyoruz. Bu aracılığı yaparken de eğer gerçek yerine vermeyip de bu bizim tanıdıktır, buna bir kıyak yapalım dersek işte zokayı o zaman biz yuttuk.
Aynen.
Direkt onun vebali bize biniyor. Bu kadar insana biniyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Bu bizim tanıdığım da olsa dipteyse veririm. Sıkıntı yok. Dipte o sıkıntıya düşmüş.
Hele ki durumu iyi gibi. Ondan daha kötüsü varken ona vermeyip de durumu iyi gibiye sana bir kıyamız olsun ya işte bizden olsun bu da dersek bu çok büyük sıkıntı. Bu sıkıntıyı bilmek için de dediğim gibi başta yani öbür tarafta bunun hesabının sorulacağını, hesaba çekileceğini çok iyi bilmek lazım. Çok iyi bilmek lazım. Ha biz tarikat mıyız? Yok. Biz siyasi bir kuruluş muyuz? Yok. Biz klasik, bakın kimisinin başı bağlı, kimisinin saçı açık, kimisi hepsi bir araya gelmiş insanlar. Yani hani böyle bir oluşum olur. Hani böyle bir tarikat gibi veya ona benzer bir şey gibi ya da siyasi bir oluşum olur, yok. Siyasi kimliğimiz bizim Ceyhan'da zaten belli. Biz onu inkar edemeyiz. Ama siyasi kimliğimizi başkaları gibi ön plana atıp da yardım yapıyor adı altında seçim zamanı hadi şuraya yüklenin demiyoruz. Demeyeceğiz de, demeyiz de. Siyaset ayrı bir kavram. Gariban ihtiyaç sahibi ayrı bir kavramdır. Bizim ihtiyaç sahiplerine gittiğimizde sen Kürt müsün, sen Türk müsün, sen şu musun, senin rengin kara mı deme şansımız yok. Biz yoldaki <coughs> bu mesela çok zaman sokak köpeklerini beslediler. Çok zaman bizim kadınlar, bu bayanlar sokak köpeğini beslediler. Orada kedi beslediler, büyüttüler. Yani <coughs> aç kalmasın, bunun günlük yemeğini verelim, sütünü getirdiler. Bizim işimiz bu. Bu işi sevenler bir araya gelmiş aslında. Bizim sayfamızda çekinecek hiçbir şeyimiz yok. Göğsümüzü gere gere biz aslında Ceyhan'ın göğsünde madalyayız. Madalyonuz biz yani. Bunu görenler görüyor, görmek istemeyenler de farklı boyutlara taşımaya çalışıyor. O da kıskançlıklarından bunu yapıyorlar. Neden? Bu insanlar büyürse bunların söz sahibi olur. Bizim şeyimiz bozulur, işte dengeler bozulabilir. Bozulsun dengeniz. Yeter ki Ceyhan düzelecekse benim dengem bozulsun. Hatta Ceyhan'dan gideyim ben yani. Ceyhan düzelecekse. Çünkü ben Ceyhan'ın çocuğuyum. Ceyhan'la aşığım da yani aynı zamanda. Bu çekemeyen insanların yüzünden de bazı şeyleri yapamıyorsun. Yaptığın şeylerin altında bir şey arıyorlar. İrdelemeye çalışıyorlar. Ama bizim YouTube sayfamız var. Yaptığımız bütün eylemler video şeklinde, resim şeklinde ise slide yaparak, video şeklinde ise videoyla, ismiyle, tarihiyle YouTube sayfasına atılır. YouTube sayfasında arşiv halindedir.
Mesela ben koyun kestim geçen sene şu tarihte dedi adam. Adağının adı neydi? Ne demiştin sen bana? Kodu neydi? Bir kod vermiştin. Şuydu. Tak yazdım, linkiyle beraber adamın kendine attım. Buyur, senin adağın bu değil miydi? Evet. Bak orada dağıttığım evler görünüyor. İstiyorsan seni o evlere de götüreyim. Böyle. Çok insan diyor ki ben video istemem. Bana video gönderme. Hayır diyorum, senin işin değil o. Ben haftada bir tane koyun, bugün yine koyun dağıttım mesela. Onun da kodu MŞ kodlu, Manolya kodlu bir bayan. Ben video istemem diyorlar. Sen istemesen de ben bunun videosunu çekeceğim. Sana WhatsApp'tan atacağım. YouTube arşivine de koyacağım. Sen ister izle, ister izleme. O senin sorunun. Ama ben bunu sana göstermek zorundayım. Çünkü bir insandan bir şey alıp da başka birine götürürken şöyle bir duygu oluşuyor abicim. Ya acaba bu insan benim hakkımda ne düşünüyor? Bunu aldım da acaba kendi mi yiyecek, götürecek mi, ne yapacak diye bir düşünce oluyor onda. Benim de bunu buna göstermem lazım, ispat etmem lazım. O yüzden ben verdiklerimi kişinin yüzünü göstermeden verilen şeylerin videosunu çektim. Alınan şeylerin videosunu çektim. Benim gönlüm böyle rahat etti. Benim ekibimin gönlü böyle rahat etti. Çünkü dediğim gibi bak, sadece 5 bayan var burada. Daha sayfa yöneticilerinden olup da burada olmayan bayanlar da var.
Boyunu şey.
Kaç tane bayanlar var benimle beraber hareket eden, hepsi de birbirinden güzel, güzide, iyi niyetli insanlar.
Oynayacağız.
Ben bunu göstermediğim zaman herhangi birisi bir iddiada bulunduğunda veya laf çıktığında bunların hepsinin yüzü asılır. Ben bunların adına da, bunların yüzlerinin asılmaması adına da bu işleri bu şekilde yapmak zorundayım. Göstermek zorundayım. Bunu da bu defa ya sen bir iyilik yapıyorsun, yardım yapıyorsun, gösteriyorsun. Ya alanı göstermiyorum, vereni göstermiyorum. Alındığını, verildiğini gösteriyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Veren el alan eli görmez diyor. Ya veren el alan eli kendi mahallende, kendi komşuna yaparken görmez. Ama buradan gösteririm ben bu alanı vereni ama örnek olur. Bunu uzaklardan izleyenler de ben de bundan alimler. Ne oldu biz böyle yapınca? Bizde çok büyük bir akım oldu. Öyle akım oldu ki yeri geldi arabamız o gün bir saat bile durmadığı oldu yani. O eşyayı götür, bu eşyayı gel, o dolabı getir, bu buzdolabını götür, o kurbanı getir, buraya götür, onu evden al, bunu buraya bırak. Geçen bayram işte burada başkanımız da burada. Nilüfer Hanım.
Meral'le beraber 250 insan bayramlık giydi abicim. 250 kişi. Bir hesap etsen ayakkabılar da dahil. Çocuk, büyük hepsi dahil. 250 insan bir bayramda giyindi. Evvelki bayramı da hatırlasınlar. O raflara dizdiğimiz sıfır elbiseleri. Kod adı TEDAŞ olan bir arkadaşımız. Daha bunun gibi bir sürü arkadaşlarımız sıfır ayakkabılar, elbiseler askılarıyla getirdiler. O çadırım çadırdaydı. Çadıra astık. Butik ya. Bildiğin butik yani. Gelen çocuklar anneleri ellerinde getirdiler. Hangisini istiyorsun? Bundan istiyorum. O çocuklar ayakkabıyı giymeden koltuğunun altına, hele bir tanesi ayakkabıyı giydi, giderken hafiften ayağı burkuldu. İleride durdu, böyle eğildi, ayakkabısını başladı silmeye yani. Düşünebiliyor musun? Bunların mutluluğunu her insan göremez. O çocuğu orada kendi yerine koymak zorundasın. Empati yapmak zorundasın. Annem benim elimden tuttu, beni getirdi. Bana bayramlık alıyor. O sıfırı verdiğin zaman, poşetinden verdiğin zaman o çocuk mağazadan aldığını zannediyor zaten. Sadece arada para dönmüyor. Geri kalan her şey bu oldu mu, bu olmaz mı, ay sana daha güzel yakışmış bu falan böyle bu havada. Bunun gibi daha erzakları mı sayayım? Yani izliyorlar. Neyi sayayım? Bunların hepsinin toparlayacak olursak hepsini %80 doğrusunu yaptıysak %20 yanılma payımız olsun. Biz de kuluz, insanız neticede. Biz de kendi canımızdan, kendi zamanımızdan feragat ediyoruz yani. %80'i de eğer doğru yere indirebildiysek, ki doğru yere indirmek zorundayız. Bu vebali üstümüzden atmak zorundayız. Ne mutlu bize diyorum. Buradan
Teşekkür ediyoruz.
söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Ya ben herkese teşekkür etmek istiyorum. Yani son yaklaşık bir senedir ben işte dernek başkanı olarak seçtiler beni sağ olsun ekibim. Ekip bir de gitgide büyüyor. Şu anda ustamızın da dediği gibi Ayşe Hanım'ın yanındayız. Böyle hem dostluk, arkadaşlık, aile bağlarımızı güçlendiriyoruz ekip olarak. Ama tabii ki her geldiğimizde de illa konu yardım, illa daha farklı projeler, daha ne yapabiliriz? Mesela bu geldiğimiz mahallede hemen direkt soruyoruz var mı ihtiyaç sahipleri? Her gittiğimiz evde de zaten yaptığımız, yani yine de bir yardım edilecek bir taraf bulduğumuz zaman hemen ilgileniyoruz. Ve sizleri çok seviyoruz. Onu söyleyelim.
Üye davet edin.
Evet, üye daveti. Herkes O fazla değil mesela. Arkadaş grubundan 100 kişi davet etseniz, onlar da onar kişi davet etse mesela hesabını yapın. Yeterli. Biz başka bir şey istemiyoruz. Üye daveti yaparsanız zaten hayırseverlerimiz de var. Şükür. Az da veren, çok da veren var. Biz hepsini eşit kabul ediyoruz. Allah katında çünkü o verecek onun hükmünü. Üye daveti diyoruz. Lütfen. Üye daveti.
Herkese iyi akşamlar. Bizlerden desteklerinizi esirgemediniz. Hepinize sonsuz saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim birinizi bin etsin.
Ben seni öldüreceğim ya.
Hepiniz baş tacısınız. Evet, üye davet edin arkadaşlar.
Sayfaya <laughs> bu arada çekim yapan ben. Sayfaya üye davet edelim. Ne kadar çok olursak o kadar güzel şeyler başarırız. Ve
Herkese iyi akşamlar diliyorum.